Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte L G T V instalattion menü açmayı göstereceğim. İlk önce kumandamızın üstündeki Settings düğmesine menü kaybolana, menü gidene kadar basılı tutuyoruz. Bu görününce bir bir sıfır beş ok yapıyoruz. Gördüğünüz gibi instalattion menü. Burada hotel menüsü vardır. Bakın L G Hotel Mod. U S B klonlama.
Sanki programımızda böyle bir şey yok.
Parola değiştirme. Set it setup da var. Set it lock. No. Set it. Bir. Konfu Konfigürasyon setup. Şimdi giriyor. Şimdi girelim ona. Burada number of ruju var. Number of ruju. Number of ruju. Number of ruju seçeneğine bir, iki, üç, dört, beş, sekiz yapalım. Splash offset time'a giriyoruz. Splash offset time sıfır seç şu an. beş seç. U S B out play. U S B out playback. Disabled'de kalacak. Şimdi çıkıyoruz. Burada kilit mod var. Data service açık, U S B açık. Factory reset, factory reset kilidi açık. Factory reset'i disabled yaparsanız re-, resetleme iptal olacaktır. Yani hiçbir şekilde resetleyemezsiniz. Buradan açmak zorundasınız. Bu da parola değiştirme. Buradan bir parola seçiyorsunuz. Ve parolanızı değiştirdikten, değiştirdikten sonra bir bir sıfır beş yapmıyorsunuz. Seçtiğiniz parola yapıyorsunuz. Bu, bu, bu normal menünün parolasını değiştirmez. İnstalasyon menünün parola, parolasını değiştirir.
Canım karıcığım, benim halletmemi istemiştim, ben de halledeceğim.
U S B klonlama. U S B'de kanal pro, U S B'de kanalınız varsa, yani kopya varsa ıı, televizyona aktarabilirsiniz. Bu da L G Hotel Mod. Şimdi Hotel Mod'a girdiğimizde böyle Hotel Mod operasyon diye bir yer var. Görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.